Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, karşınızda webcamli şekilde karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte 3 tane promo kod göstereceğim size arkadaşlar. Ben burada kağıda yazmıştım. İlk öncelikle şuradan kopyala yapıştır. Nerede lan? Ha, yapıştır. Şuradan T harfi toy, ay pardon. Şuradan Toy Ruhet Pon S 2020 olacak. Şurada da bir tane sıfır var. Onu da söyleyeyim. Şurada bir tane sıfır olacak. Hiç ekleyemiyor. Niye ekleyemiyor? Zaten varmış. Sonra redeem diyoruz. 2020 var. Toy Ruhet Pon 2020. Redeem dedikten sonra tabi bende olduğu için avatar'a giriyoruz. Şöyle bir kulaklık bir şey var. Tail Tekno tavşan diye şöyle bir şey veriyor. Ben de tabi olduğu için sonraki şuradan şöyle silelim şunu. Bakalım neymiş. Tweet Roblox, tamam. T T R E E Tweet Roblox. Sonra redeem dediğimiz zaman, bunu girdiğimiz zaman, size görün. Girdiğimiz zaman şunu silelim. Size şöyle giyime gireceğiz. Giyim. Sonra shoulder. Sonra burada direkt şu the beard size diye bir dakika gelsin. Ha, şu geliyor. Bu geliyor. Sonra bir dakika şuraya şöyle ne yazıyoruz? Spider Cola. Spider, ay pardon, boş görüyorum. Cola yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra silip redeem yapıyoruz. Tabii ben olduğu için bu geliyor. Bu geliyor. Sonra size burada artık promo kodlarından bir şey kalmadı. Şunu şuraya koyabiliriz. Şimdi şeye giriyoruz. Daha fazla ala giriyoruz. Yani daha fazla kıyafet bulmak için katalog keşfedin. Daha fazla ala giriyoruz. Sonra şuradan göstereceğim.
Hadi hadi. Çok fena kasıyor. Şu promo kodunu kapatabiliriz, tamam. Gerek kalmadı. 3 dakika olmuş. Daha size çok şey göster. Webcam çalışıyor değil mi? Aynen, tamam. Sıkıntı yaratmıyorum çünkü ilk defa yapıyoruz. <laughs> Bir de Bandicam uygulaması şey yaptığım için 10 dakikadan fazla video çekemiyorum. Hadi hadi. Arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Girdiği zaman geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi geldik, tüm giyimlerine geliyoruz. Giyim yerinde tüm giyimlere geliyoruz. İlgili yerine girip düşükten yükseğe diye şeye giriyoruz. Burada her şey bedava. Her şey bedava. Bakın göstereyim ben şimdi size. Free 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 free. <laughs> Hatta ben bakayım başka neler gelmiş, ben ne alırım ki. Bakın bir sürü free kıyafetler var. Gömleklere girdiğimiz zaman da free gömlekler var. Şuradan free gömlekler. Free gömlekler. Hadi koçum. Bakın tabi burada az var galiba free kıyafet. Ay gömlek. Bakın burada bir sürü gömlek var. Tabi oyunun verdiği yerler var. Ama bu kadar işte 5 Robux falan. Başka ne var? T-shirt'e girelim. T-shirt. Hadi gir. Aha kastı valla. Ha geldi. Ha tişört gene aynı, tamam. Ben bunu kullanıyorum bu arada arkadaşlar. Jerry'i kullanıyorum. <laughs> Pantolon girelim. Ben Robux oyuna hiç para yatırmadığım için Roblox'a ben buradaki free'leri kullanıyorum. Bence siz de öyle yapın ben. Ben böyle yapıyorum yani. Şuradan ben şey kullanıyorum. Yırtık kaykay pantolonu kullanıyorum. Onu ben seviyorum. Dark green şey falan filan, bakın ben bunu kullanıyorum. Yırtık pantolon. Aslında bunlar da güzel ha. Bak bu falan da güzel. Diğerleri 1 Robux, 5 Robux falan. Başka ne kaldı? Paketler. Paketlerde zaten bedava veren bir tane şey var. Şöyle falan böyle atlıyor, böyle falan atlıyor. Yani ben nasıl göstereceğim bilmiyorum. Şuradan.
Böyle adamlar var. Bedava da var. King of şey falan. Kings falan filan. Ben bunu istiyorum. Bunu çok istiyorum ben. Şu Snow ve bunu çok istiyorum. Kurt adam şeyi. Bir de bunu istiyorum. Hepsini istiyorum. Sadece şu oyun dışı şeyler olmasın yeter. Oğlum ya, bir Robux birisi yollasa iyi olur ha. Neyse. Bunlar işte paketlerde bunlar. Başka bir şey kalmadı. Vücut kısımlarından yüzler, paketler olarak ha şu bu galiba, bir dakika. Bu galiba. Bakayım. Yok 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 yok, bu değil, değil, bu. Yüzler, kafalar, tüm vücut parçaları. Bu ne? Ha. Gene aynı şeyler. Tamam. Gene aynı şeyler. Kafaya bak. Beleş. Gerilere pahalı zaten biliyorsunuz. Başka bir şey kalmadı sanırım. Koleksiyon olarak ne var? Koleksiyon, aksesuar, koleksiyon, tahsil. İşte bu ne lan? Bu ne? Ha, bunlar şey. Okey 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 okey. Bunlar ne lan? Bunun tüm koleksiyon. Oo. Bunlar ne lan? Hayır. Özel, öne çıkan yüzler, öne çıkan. Tamam. O zaman arkadaşlar bu videoluk da benden bu kadar olsun. Bir dahaki videoda gene webcam'li video olacak. Yani bu şey komple yani nasıl desem videoların hepsi webcam'li olacak. Yarın jailbreak videosu geliyor. Size şey rap yok, Raptor değil de Pick up o aracı göstereceğim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık.